Işık hızında komboları yumurtaları bulan kanaldan merhabalar canlarım. Hem Easter Eggs'i şimdi bulacağız, hem de ondan hemen sonra günlük kombomuzu 2 milyon değerinde alacağız. 3 milyon değerinde çok kıymetli bir videomuz. Hemen yumurtalarımızı çözelim, sonra geçelim ama ilk önce zaten her sabah bunları Telegram'da paylaşıyorum canlarım. Aşağı yorumlara sabitledim. Bakmayı unutma ve abone olursan da sen de ilk önce bunlardan faydalanmış olursun. İlk yumurtamız canlarım. Ana ekrandayım. Ana ekranda görüyorsunuz. Şöyle bir enerji kısmı var. Enerji kısmına tıkladım. Tam enerji diyor. Tam enerjiye de tıkladım. Şöyle görüyorsunuz. Sol üstte sapsarı ilk yumurtamız duruyor. İkinci yumurtamız canlarım. Çok farklı bir yere koymuşlar bu sefer yine. Kazan kısmındayım. Kazan kısmında aşağı iniyorum. Follow Rocky Rabbit Instagram diyor. Görüyorsunuz ne alaka. Buraya koymuşlar. Tıklıyoruz. Şurada görüyorsunuz sapsarı yumurtamız burada. İkinci yumurtayı da alıyoruz. Çok acayip yerlere gizlemeye başladılar artık. Yine ana ekrana geldim. Bu sefer arkadaşlara geliyorum. Arkadaşlara tıkladım. Gördünüz. Ne kadar olduğuna hiç bakmayın. Oraları karıştırmayalım. <laughs> Hemen sol üstteyiz. Görüyorsunuz sapsarı yumurtamız orada duruyor. Üçüncü yumurtayı da alıyorum. Ve tertemiz bir şekilde buluyorum. Video ile birlikte kimler buldu yorumları yapıştırırsınız. Hemen günlük kombomuza geçiyorum canlarım. İlk combo kartımız dövüşçünün yükselt kısmındayım. Ve en aşağı indim. Zihinsel antrenman diyor. Çok biliyoruz, birçok kez geldi. Bu bizim ilk combo kartımız oluyor. İkinci combo kartımız. Koça geldim bu sefer. Yükselt kısmındayım. Biraz aşağı indim. Teknik antrenman diyor, görüyorsunuz. Bu bizim ikinci combo kartımız oluyor. Seçiyorum. Üçüncü combo kartımız. Yine koçtayım. Bu sefer talep et kısmındayım. Biraz aşağı iniyorum. Blok antrenmanı diyor. Blok antrenmanı bizim üçüncü combo kartımız oluyor. Hemen doğruluyoruz. Seninle birlikte sen de ışık hızında benimle kombolara sahip olmak istiyorsan abone olmayı tekrar ediyorum. Ve diyorum ki ilk kombolayan yorumlara abanmayı unutmasın. Hoşça ve sağlıcakla kalın. Hamster Kombat'ta da görüşmek üzere.